Arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, Case Animatronics'e devam ediyoruz arkadaşlar. Ben boğa robotunun olduğu yeri geçtim arkadaşlar. Hemen buradan devam ediyoruz oyuna. Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim. Ana, az önce ne oldu amına? Uuu. Ne? Hemen buradan gidelim. Aha. Bu ne lan? Robotlar burada mı var?
Risk by backing you up here. The general is about to shut down the project. You'd better pray this one turns out better than the others.
Ne diyor? Bir sonraki projeye hazır mısın diyor. Ne oluyor oğlum? Aha. Oyun kaydedildi. Lan. He, dur gidelim. Buradan gideceğiz galiba. Evet. Nereden gideceğiz? Gidelim. Oğlum, oyun harbiden çok karışık ya.
This gas is
Oo, abi o neydi? Önümüze bir de bu ne lan? Bir havalandırma galiba. Bu ne? Ha, oyun kaydedildi. Işık gidiyor. Ne? Hayalet var. Bu ne kapı? Açılmıyor. Bismillah, artık delirdik galiba. Oyunda karakter galiba artık delirdi. Ha. Nasıl gireceğiz buraya bilmiyorum. Gidelim, dur. Oğlum, ne yapacağız biz şimdi? Lan oyun harbiden çok karışık. Bu ne? Nereye geldim ben? Dur, buradan geçeceğiz galiba. Ha. Havalandırma var. Galiba bitiyor oyun arkadaşlar. Ana! Ne oluyor amına koyayım? Bir. Mor gaz. Mor gaz ne lan? Aha, chapter bitirdik. Evet arkadaşlar. Evet, ben bu oyunu var ya çok seviyorum abi. Anne.
A doctor, a priest, a housewife, a cop.
Aa! Aa, Case Animatronics'in ilk oyunundaki polis merkezi. Aynen. Bir ara videosunu çekmiştim ama silmiştim videoyu. He. Vallahi burası da bu ne? Burası yıkılmış. Oluyor. Bir dakika. Bismillah. Arkamda bir şey var galiba. Hello Bishop.
Bishop.
Hello, hello. Bu ne? Ananı sikeyim. Hoş. Ananı sikeyim, arkamdan robot geliyor. Koş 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 koş.
General, I must insist.
Havalandırma. Sakin ol, sakin ol. Oo. Oğlum çok korkunç. Oğlum ilk defa ben bu arada oyunu tamamen bitireceğim. <gasps> Ne oldu? Havalandırma çöktü. Lan. Hay amına koyayım böyle işin. Bu ne? Dur, siyah ekran. Ne? Aha. Ne? Lan neredeyim ben? <gasps> Aa, dışarısı. Evet, bitti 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 oyun bitti. Ne oluyor?
Sorry, but it's better for everyone this way.
Oğlum ne oldu? Ne oldu? Oyun bitti lan. Ana! E ben nasıl kazandım kardeşim, öldüm. Burada yapımcılar yazıyor. Aa, aa. Bakın burada yapımcılar yazıyor. What the fuck? Oğlum bitti oyun. İlk defa bitiriyorum bu arada oyunu. Aa bak şurada hani biz ilk bölümü izleyenler varsa bakın. Böyle bir şey titriyordu. Havalandırma gibi bir yer. Galiba burası orası. Vay. Thanks for playing diyor. Ne oldu? Lan! Ölmemişiz oğlum. Gidiyoruz yine.
To be continued. To be continued diyor. Devam edecek yazıyor. Ana, oyun bitirdik lan. Galiba Case 3 Animatronic Survival gelecek. Aynen. 3 bölümlü oyundu. Evet arkadaşlar, oyunumuzun sonuna geldik. Case Animatronic serisi artık bitti. Yani çok güzel bir oyundu. Yani beğendim. Yani aynı bilgisayardaki gibi. Yani tabi biraz farklılıkta olabilir mobille alakalı. Bazı yerleri ben fark ettim, atladık. Yani çok güzeldi. Ulan. Yani Case 3 Animatronic Survival gelecek galiba. Arkadaşlar, devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.